Hangi akıllı dev bir gemiyi kart ustası yapar ki?
Çok güçlü bir gemi olmalı Joey.
Ha? Açılıyor.
Ama niye?
Mezara gönderilen bütün canavarları yutuyor.
Canavarlarına ne olduğunu bilmek ister misin Seto?
Evet, bilmek isterim.
Tıpkı şu kürenin benim beynimi sakladığı gibi bu gemi de kendi özel kargosunu saklıyor Seto.
Bunu görebiliyorum ahmak.
Ve şu andan itibaren kart mezarına gönderilen her canavar doğrudan Shinato'nun gemisinin karnına girecek. Ve düellonun kalan kısmında orada yaşayacak. Bir bakıma gemime yolcu topluyorum da denebilir. Ne dersin?
Peki gemiye girdikten sonra o canavarlara ne oluyor?
Çok yakında anlarız herhalde.
<laughs>
Komik geldi galiba.
Sen hastasın Noah. Neyse ki dev tufan kartın sayesinde sahada ve elinde hiç canavarın kalmadı. Ve sıra bana geldi. Eğer çektiğim kart canavar çıkarsa seni saldırısından koruyacak hiçbir şeyin yok elinde.
Korkarım yanılıyorsun amatör oyuncu.
Blöf yapıyor. Tek yapmam gereken bir canavar çekip doğrudan can puanlarına saldırmak. Kaybetmeye hazır ol. Ha! Sahaya kuvvetli mızraklı ejderhayı çağırıyorum. Saldır! Kasırga şiddetinde derhal saldır!
Bu şeyin beni korkutacağını mı sanıyorsun? Onun saldırısını kolaylıkla engelleyebilirim.
Neyle?
Bununla. Eskiden tanıdığın artık benim gemimde yaşayan bir yaratıkla. Vampirlerin efendisi ortaya çık.
Ama o benim canavarım serseri.
Artık değil. Shinato'nun gemisindeki bir yolcu o. Yani bana ait. Ve kart ustamın özel yeteneği sayesinde gemideki her canavara ulaşma şansım var. Şimdi saldırmayı bir dene bakalım. Vampirim darbelerini kan emer gibi emecek. İyi denemeydi Seto.
Bu çok kötü. Noah gemideki her canavara ulaşma gücüne sahip. Böylece Kaiba ne zaman saldırsa gemiden bir canavar çağırıp kendini koruyabilir.
Ayrıca kart mezarlığına gönderilen her canavar da doğruca gemiye gidiyor.
Bir şeyi unutuyorsun Seto. Sen şu an benim dünyamda düello yapıyorsun. Çevremizdeki her şeyin kontrolü benim elimde.
Neler oluyor?
Hiç hoş görünmüyor bu.
İşte gücümün küçücük bir örneği.
Aman tanrım. Çocuklar, şu suya bakın.
Sular çekiliyor galiba.
Neler oluyor böyle?
Şuna bakın. Hayali dünya tamamen değişiyor.
Çok etkileyici değil mi? Bu dünyanın her noktasını ben kontrol ederim. Dinozor çağına hoş geldiniz. Dev kralı çağırıyorum. Mızraklı ejderhanın nesli tükenmek üzere. Dev kral saldır! Şansın varmış ki acınası ejderhan savunma pozisyonundaydı. Bu sayede can puanlarını kurtardın. Ama bil ki gelecek sefer bu kadar şanslı olmayabilirsin Seto. Ne o? Korktun mu? Yoksa senden daha akıllı olduğumu sonunda anladın mı? Yukarıya bak. Süper insan beynim her şeyi görebiliyor. Ve her geçen saniye daha da gelişiyor.
Ne demek istiyor bu?
Anladığım kadarıyla Noah'nın beyni yukarıda.
Benim bilgisayara yüklendiğinde tuhaf bir şey oldu. Beklenmeyen bir şey. Beyin dalgalarımın gittikçe gelişip daha da güçlendiğini fark ettim. Babamın bilgisayar ağındaki veri bankalarına girip bir sürü bilgiye ulaşabiliyordum. Bütün bilgileri adeta yutuyordum. İnsanlığın en büyük sırlarının cevaplarını öğrenmiştim. Kısa zamanda dünya üzerindeki en bilgili süper beyinli insan olmuştum. Ama bu kadar bilgi, bu kadar yetenek, bu kadar zeka yeterli değildi. Hayatımda hala eksik bir şeyler vardı.
Neydi o?
Tek bir şey. İnsanken asla elde edemediğim bir şey. Babamın güveni. Ama seni yok ettiğim an sonunda ona Kaiba şirketinin benim olması gerektiğini kanıtlayabileceğim.
Sen basit bir insansın Seto. Benim yanımda bir hiçsin sen.
<laughs>
Bir şey mi kaçırdım?
Süper beyin diye adlandırdığın şeyin arkasında sümüklü bir çocuktan başka bir şey yok aslında.
Demek öyle.
Hayatım boyunca her şey senin önüne başkaları tarafından konuldu Noah. Oysa ben sahip olduklarımı elde etmek için hep çalıştım. Kaiba şirketi benim çünkü onu ben hak ettim. Ve onu benden tek bir düello yaparak alabileceğini düşünmen de başından beri seninle ilgili düşündüğüm şeyi kanıtlıyor.
Neymiş o?
Sen delisin. Gökteki şu balonun içine tıkılıp yıllarını geçirmen gerekir senin Noah.
Yani bir şeyin gerçekte benim olduğunu ispat etmeye çalışmam delilik mi?
Hayır, beni sanal bir bilgisayar programına hapsedip seninle düello yapmaya zorlaman delilik oluyor. Baban onun sandığın kişi olmadığını ispat etmen gerekir. Tersine benim burada olmam senin tam da o sandığı kişi olduğunu kanıtlıyor. Kaiba şirketini neden senin değil de benim yönettiğimi bir düşün.
Nedenmiş?
Çünkü bu iş için en iyi insan benim. Şirketi yönetmeye senden daha fazla uygunum. Ve babam içten içe hep farkındaydı bunun.
Günlerdir uyuyor olmalıyım. Hatırladığım son şey bir hastanede olduğum. Bir dakika. Belki de tamamı bir rüyaydı. Baba! Hey, neler oluyor? Kilitli kaldım. Baba, hey orada mısın? Ha? Ha? Bu da ne? Baba, çok garip bir rüya gördüm. Hastanedeydim ve herkes çok üzgündü.
Korkarım bu bir rüya değil Noah. Bir kaza oldu ve çok kötü yaralandın. Vücudunu tamamen kaybettin.
Ha? Ama nasıl?
Emrimdeki bilim adamları ve araştırmacılar ellerinden geleni yaptı ama hiçbir işe yaramadı. O yüzden ben de teknik uzmanlarıma ve bilgisayar mühendislerime başvurdum. Onlar da bir çözüm buldu.
Ne demek istiyorsun?
Zamanla anlayacaksın. Bu köpeği senin için ürettik. O ve sen bizim yaşadığımızdan farklı bir şekilde yaşamaktasınız.
Bir süre sonra babamın ne demek istediğini anladım. İçinde yaşamam için bana yepyeni bir hayali dünya yaratmıştı.
Merhaba Noah.
Merhaba. Ama bu dünya hiç de kusursuz değildi.
Nane çikolatalı dondurma, en sevdiğiniz biliyorum.
Hayır, teşekkür ederim. Şu an istemiyorum.
Nane çikolatalı dondurma, en sevdiğiniz biliyorum. Nane çikolatalı dondurma, en sevdiğiniz biliyorum.
İçinde yaşadığım hayali dünya saçmalıklarla doluydu. Git buradan!
Bazı değişiklikler yapılması gerektiğinin farkındaydım.
Mutlu yıllar evlat. Umarım Mars gezisi hediyeni beğenmişsindir.
Evet, bu şu ana dek aldığım en müthiş hediyeydi baba. Hangi çocuk Mars'a gidebilmiştir ki? Elbette ki her şey benim kafamda olup biten hayali deneyimlerden başka bir şey değil. Bir süre sonra babamın bana karşı tavırlarının değiştiğini fark ettim. Bekle bir dakika. Sam olmadan kutlayamayız.
Bu da nesi böyle? Noah, açıkla çabuk.
Program kodlarını değiştirdim. Sıkılmıştım. Ben de Sam'i bir robot köpeğe çevirmeye karar verdim.
Aa!
Dahası var. İlgini çekebilecek birkaç tane başka projem daha var baba. Benim için yarattığın bu hayali dünyayı nasıl geliştirebileceğimi buldum. Tek yapmamız gereken kendi bilgisayar ağımızı dünyadaki diğer bilgisayar sistemlerine bağlamak.
Anlıyorum. Acaba bu küçük planı kendi başına mı akıl ettin ha? İtiraf etmeliyim ki ilk kez beni etkiledin.
Ne çok şey öğrendiğimi görünce çok şaşıracaksın.
Ne kadar çok yol kat ettiğini görebiliyorum Noah.
Yani gereken noktaya geldiğimi mi düşünüyorsun? Bir gün Kaiba şirketini yönetebilecek miyim? Bu evet mi demek? Sen bile bu hayali dünyanın bende nasıl harikalar yarattığını kabul etmelisin baba. Bu şirketi devralabilecek en mükemmel aday benim.
Bunu daha sonra konuşalım en iyisi.
Ama bu konuşma hiçbir zaman yapılmadı. Ve bir süre sonra babam bütün ilgisini yeni ailesine vermeye başladı. Gün geçtikçe beni daha da az ziyaret ediyordu. Ve sonunda beni tamamen görmezden geldi. Kaiba şirketinin hayali bir patron tarafından iyi bir şekilde yönetilebileceğine asla inanmadı.
Noah, Gozaburo senden hayali bir yaşamın olduğu için vazgeçmiş değildi. Bence ne kadar çok şey öğrenirsen öğren hep şımarık bir çocuk olarak kalacağını biliyordu. Dünyada hiçbir şey için çaba harcamamış biri olduğunu da biliyordu. Ne kadar alçak bir adam olursa olsun, Gozaburo çok çalışmanın önemini biliyordu. Onu bulunduğu mevkiye getiren şey azmi ve çalışkanlığıydı. Kabul etmek ona çok acı verse de bence Gozaburo Kaiba şirketinin yönetimi için en uygun kişinin ben olduğumun farkındaydı. Ve senin de Noah, gerçek oğlunun da bilgisayar dünyasında kimseye ayak bağı olmadan yaşamasının en iyisi olduğuna inanıyordu.
<laughs> Seto, Seto, bu benim hayatımda duyduğum en aptalca şey. Hadi yapma lütfen. Babam senin patron olmanı istiyor da.
Neden senin için bu hayali dünya saçmalığını yarattığını sanıyordun ki? Bu başından belliydi.
Demek gerçekten babamın beni buraya sana odaklanabilmek için koyduğuna inanıyorsun ha Seto. Hep mükemmel olduğunu sandın. Ama üç Kaiba kardeş arasında en aşağılığı sensin.
Yanılıyorsun Noah. Sen kendini tarif ettin.
Neden Mokuba'ya sormuyoruz öyleyse? Ne dersin Mokuba?
Hadi bitirelim artık şunu. Sıra bende. Mükemmel. Bunu oynuyorum. Yedek şans. Elimi tazelemek için iki yeni kart çekebiliyorum.
Sanki seni kurtaracakmış gibi.
Ve şimdi de kart ustamın özel yeteneğini kullanacağım. Kaiser Deniz Atı sayesinde zayıf bir canavar feda etmeden güçlü bir canavar çağırabiliyorum. Ben de sahaya boyut değiştiren ejderhayı çağırıyorum. Ve bu kartları da kapalı oynayıp turumu tamamlıyorum Noah.
Kaiba'nın aklında ne var? Noah'nın dinozoru onun ejderhasını bir anda taş devrine gönderebilir. Bir dahaki turda Noah kazanabilir. Bu çok kötü.
Kaiba akıllıdır. Eminim kapalı kartları kazanmak için yaptığı planın bir parçası bu.
Hepsi bu kadar mı? Aa, ne yazık. Anlaşılan düellomuz benim zaferimle sonuçlanacak. Ben de Kaiba şirketini yıldırım hızıyla ele geçireceğim. Çünkü oynadığım sihir kartı derin darbe. Gökleri yar ve yıkıcı gücünü üzerine sal.
İçimde kötü bir his var.
Benim de. Bak. Dikkat edin.
Tarih der ki dinozor çağı bir meteor yağmuru sayesinde birdenbire sona ermiş. Sonra dünya soğumuş ve buzul çağı başlamış. Ve buzul çağında da yeryüzünde hiç dinozor olmadığını biliyoruz. O yüzden elveda dev kralım.
Kendi canavarını gönderdi.
Bu iş gittikçe tuhaflaşıyor. Ne derseniz deyin ama bana sorarsanız bu çocuk kafadan çatlak.
Niye derin darbe sihir kartımı kullanıp sahadaki bütün canavarları temizlediğimi ve ikimizin de can puanlarını yarıya indirdiğimi merak ediyorsundur herhalde. Bu evrimin bir parçası Seto. Zayıflar ve güçsüzler elenir, güçlüler yaşamaya devam eder.
Öyleyse ben devam edeceğim.
Pek sanmıyorum. Sihir kartın buzul çağı dehşeti çok yakında sonunu getirecek senin. Çünkü buzul çağının en güçlü yaratığını çağırabileceğim. Karşında dev fil dişli mamut.
Vay canına, delilik bu.
Şimdi onu geri getirme zamanı geldi. Boyut değiştiren ejderha. Sahaya geri dön. Savunma pozisyonu al. Canavarın boyutlar arası yer değiştirme gücüne sahip olduğu için tekrar geri döndü. Ve ne yazık ki ejderham senin mamutundan çok daha güçlü. Şimdi sıkı dur bakalım. Çünkü birazdan buzul çağını yarıda keserek tarihi yeniden yazacağım. Mamutuna elveda demeye hazır ol. Çünkü sonu geldi.
Tarihin asla değiştirilemeyeceğini biliyor olmalısın. Dev fil dişli mamutum ejderhanı yok edecek.
Yani gerçekten şimdi kendisinden daha güçlü bir canavara mı saldıracak? Ha?
Birazdan gözlerine inanamayacaksın. Sen beni asla yenemeyeceksin Seto. Burada kontrol benim elimde. Mokuba bile anladı bunu. Sen de anla artık. Burası benim dünyam. Sen de dünyamda ömür boyu hapis bir mahkumsun.
Hadi bakalım saldır bana. Benim canavarım daha güçlü.
Durun bir dakika. Noah'nın fil dişi mamutunun özel yeteneği sayesinde yok edildiği anda iki düellocu da can puanlarını kaybedecek.
Yani Kaiba bu yaratığa saldırdığı anda...
Aslında kendisine de saldırmış olacak.
Onu durdurmalıyız.
Mamut saldır!
Tuzak kartımı oynuyorum. Yok etme halkası. Bu kart canavarını etkisiz hale getirecek.
Durumun gerçekten içler acısı Seto. Evet, yok etme halkası kartın mamutumu yok edecek. Ama korkarım sen de beraberinde can puanlarını kaybedeceksin.
Savunma halkası sihir kartımı oynarsam kaybetmeyeceğim. Can puanlarım artık güvende.
İşte bu.
Çok iyi hamleydi Kaiba. Bu bücüre haddini bildirme vakti geldi.
Sanırım buzul çağın artık sona erdi. Anlaşılan burada her şey senin kontrolünde değilmiş.
Yugi, ikisinin de can puanları eski seviyesine döndü.
Evet, dua edelim de Kaiba önce davranıp Noah'nın işini bitirsin.
Pekala. Şimdi artık sonun geldi.
Hah, aman çok korktum.
Korksan iyi edersin. İlk olarak ejderhamı savunma pozisyonundan saldırı pozisyonuna geçireceğim. Sonra da şimşek ejderhamı kart mezarlığına, yani Shinato'nun gemisi tarafından yutulmaya göndereceğim. Tabii ki göndermeden önce özel yeteneklerini kullanacağım. Bana iki ejderha daha kazandıracak. Ama hepsi bu kadar değil Noah. İki ejderhamı da bileşim yoluyla bir araya getirip iki başlı şimşek ejderhayı oluşturacağım.
Bu korkunç bir şey. Gece rüyama girecek.
Ve ani saldırı sihir kartım sayesinde hemen saldırabilirim. Seni koruyacak bir canavarın da olmadığına göre can puanların tükenecek gibi görünüyor.
Gemimin gücünü unuttun galiba Seto. Mezarlığa gönderilen bütün canavarlar benim gemimde yaşıyor. Ve istediğim an onlara ulaşma şansım var. Şimdi izle.
Bu defa Kaiba'nın işi bitti galiba.
Umarım öyle değildir.
<laughs> Seni aptal. Şimdi tuzağıma düştün işte. Artık kalan can puanlarını da bitirip bu kan davasını sona erdirebilirim. Kart Usta'nın özel yeteneğini unutmuş falan değilim. Bu canavarları çağırmanı ben istedim. Tek bir şey için. Böylece bu kart oynayabilecektin. Adı Ejderhanın Öfkesi ve şu işe yarıyor. Eğer benim canavarımın saldırı puanları senin canavarının savunma puanlarından daha fazlaysa aradaki puan farkı doğrudan senin can puanlarından düşüyor. Şimdi boyut değiştiren ejderhamın dev kralına saldırısına hazır ol bakalım.
Can puanların düştü ve canavarın gitti.
Evet! <laughs> Harika! Son canavarı da yen ve bitir şu düelloyu.
Ve işte sonuna geldik. İki başlı ejderham. Dev askerine saldır. Neler oluyor? Mokuba. Ona ne yaptın Noah? Mokuba.
Noah onun beynini yıkamış. Baksanıza.
<laughs> Çok güzel Mokuba. Koru beni. Ondan koru. O ikimizi ayırmaya çalışan bir yabancı.
Hayır, benim Mokuba.
Mokuba kendi özgür iradesiyle tarafını belirledi Seto. Belki de geçmişte ona daha saygılı davranmalıydın. Ben ona senin asla veremediğin kadar değer verdim. Böyle olmasını istemezdim Seto. Ama sen bana başka seçenek bırakmadın. Artık bir karar vermelisin. Düellodan çekilip Kaiba şirketinin patronluğundan vaz mı geçeceksin? Yoksa saldırıp Mokuba'yı sonsuza dek kaybetme riskini göze mi alacaksın? Kardeşinin kaderi senin ellerinde Seto.
Eğer Kaiba Noah'ya saldırırsa Mokuba'ya da saldırmış olacak.
Evet, ne diyorsun? Mokuba mı, Kaiba şirketinin yönetimi mi? Kararını ver. Bu karar hayatının geri kalanını bütünüyle etkileyecek.